Sinava kadar 40 etkili matematik sorusu çözüyorum serisinde ikinci sorudayız. Murat ABC üçgeni biçimindeki dar tahtasına elindeki kırmızı, mavi ve siyah oklar ile 3 atış yapıyor ve isabet eden atışlarla ilgili şunlar bilinmekte. Kırmızı ok üçgenin diklik merkezine isabet etmiştir. Diklik merkezi üçgenin her üç kenarına da inen diklerin kesişim noktasıdır. Gelin bunu H ile gösterelim. Mavi ok üçgenin ağırlık merkezine isabet etmiştir. Kenar ortayların kesişim noktasıdır. Bunu da G ile gösterebiliriz. Siyah ok üçgenin çevrel çemberinin merkezine isabet etmiştir. Çevrel çemberin merkezi kenar orta dikmelerin kesişim noktasıdır aynı zamanda. Bakın dostlarım, eğer H diklik merkezi ise A köşesinden H üzerinden çizdiğim doğru BC kenarına dik olarak iner. A köşesinden G üzerinden çizdiğim doğru o da ağırlık merkezi olduğu için K'ya 2K'yı da unutmadan yazalım. 2K şeklinde ayrılır. G kenara ve köşeye olan uzaklık olarak bu da tabanı iki eş parçaya ayıracaktır. Son olarak çevrel çemberin merkezine buna da O diyebiliriz. Kenar orta dikme olduğu için BC kenarını tam ortadan dik bir şekilde yakalayacaktır. Artık elimizde birbiriyle paralel iki adet doğru var. Bunu bir şekilde kullanmalıyız. Nasıl kullanacağız? H'tan O'ya bir doğru çizecek olursak, bakın bu doğru H, G ve O'dan geçer. Biz bu doğruya Öler doğrusu diyoruz. Buradaki uzaklık olarak mavi ok kırmızı oka 6 santim diye verilmiş. Mavi okun kırmızı oka uzaklığı 6 santim ve mavi okun siyah oka uzaklığı nedir diye sorulmaktadır. Bakın dostlarım, şuradaki kelebek görülebilmekte. Dik ve dik. Bunlar birbirlerine paralel. 2K'ya K oranı var. O halde 6'ya 3 diyebiliriz. Bizden istenen uzunluk da zaten 3 santim, yani OG uzunluğudur.